Hepinize merhaba, Berk Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün e, Türkçe'de her zaman gibi cümlede duygulara devam ediyoruz. Yakınma, şikayet eder bir tavırda anlatma, yani sızlanma demektir. Mesela insan bir arayıp sormaz mı? Burada şikayet eder bir tavırda anlatıyor, yani sızlanıyor. Beğenme ise onaylama, kabul etmek demektir. Mesela son romanını çok sevdim, ben sevdim. Yani bu, yani beğenme cümleleri arkadaşlar öznel cümlelerde unutmayın. Bakın böyle şeyleri bir e, defter gibi bir şeyde not alın size anlattıklarımı ve mutlaka soru çözün size anlattıktan sonra. Çünkü bunlar yedinci sınıfta size, sizin işinize çok yarayacak. Küçümseme, alay etmek, aşağılamak, yani onu küçük görmek demektir. Mesela sen ne anlarsın bu oyundan? Onu küçük görüyor. Azımsama, bir şeyi yeterli bulmamak demektir. Mesela sadece bu kadar mı yiyeceğimiz var gibi. Heyecan ise güçlü ve geçici duygu yoğunlaşması durumu ve not, yani formül, heyecanla formül, cümlenin sonunda ünlem olacak. Mesela yaşasın bizim takım maçı kazandı. Evet, sırada cümle tamamlamaya geçiyoruz. Hayatta e, başarıya giden, başarıya giden yol nereden geçer? Çalışmaktan. Çalışmaktan geçer. Ve, ve keskin, evet burada boşluk bırak, ben yanlış yazmışım. Keskin sirke küpüne zarar. Evet, sırada cümle oluşturma. Birinci bilmeyen, ikinci başka, üçüncü bilme, bilemez, dördüncü kendi, beşinci dilini, altıncı dil. Şimdi cümleyi oluşturunuz numaralarla. Arkadaşlar bu cümle aslında şöyle. Kendi dilini, şuradan kendi dilini, yani dört beş dört, kendi dilini, kendi dilini bilmeyen bir, bilmeyen başka, yani iki, iki, altı, üç, başka dili bilemez. iki, altı, üç. Böyle tamamlanacak. Bunları falan not alın. Önemli bunlar. Mesela birinci hayatta, ikinci hakiki, üçüncü en, dördüncü ilimdir, beşinci mürşit. Cümleyi oluşturunuz demiş. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Mesela birinci hayatta bir, üç, iki, bir, bir, üç, hayatta en hakiki mürşit ilimdir ve beş ve dört.
İzlediğiniz için teşekkürler. Ha, unutmayın. Ee, kendi soru bankalarınızdan bugün cümlede anlam ünitesini bitirmiş olduk. Kendi soru bankanızda cümlede anlamı çözebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Berk Akademi'ye abone olun lütfen.